Yağ Efsaneleri başlıyor.
Yağ efsanelerinden merhaba sevgili seyirciler. Artık efsane haline gelmiş konuları burada açıklığa kavuşturuyoruz Serdar Bostancı ile beraber. Evet e, Sayın Bostancı, bir araca bir kez sentetik yağ konduysa mineral yağlara geçiş yapılabilir mi, yapılamaz mı? Yani eğer sentetik yağ kullanılıyorsa sentetik yağla devam edilmek zorunda mıdır?
Hayır, böyle bir kural yok. Ee, eğer motor, motorun içindeki bütün yağ boşaltılırsa, yağ filtresi bununla birlikte boşaltılırsa, e, motorun içerisinde e, eski sentetik yağdan e, kalmamışsa, ki kalmaması tercihtir ama çok az bir şey kalıyorsa da artık bugün günümüzdeki yağlar, özellikle aynı üreticinin yağlarını kullanıyorsanız birbiriyle de sentetik yağ ile mineral yağ bile belli oranda karışabiliyor. E, gayet rahatlıkla sentetik yağdan mineral yağ, mineral yağdan tekrar sentetik yağ geçebilirsiniz. Buradaki esas olan, değişmeyen şey bu her iki yağın da üretici firma tarafından, bu aracı üreten firma tarafından e, bu araçta kullanılabilirliğinin teyidi. Eğer e, bu her iki yağ da kullanılabiliyorsa hiçbir mahsuru olmaksızın sentetikten minerale, mineralden sentetiğe geçebilirsiniz.
Tabii ki bu viskozite değerlerinin, hep bahsetmiş olduğumuz viskozite değerlerinin birbirini karşılıyor olması gerekiyor.
Tabii. Tabii yani bazı durumlarda sentetik yağlarla mineral yağlar arasında farklı viskoziteler önerildiği durumlarda oluyor. Yani e, üretici firmanın e, önerdiği diyoruz buna. Altını bu şekilde e, çiziyoruz. Marka olarak, viskozite olarak ve yağın teknik özellikleri olarak.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, Yağ Efsanelerinde yine bir konuyu tamamladık. Haftaya farklı bir konuyla karşınızda olacağız.
Yağ Efsaneleri sona erdi.